Dişi dişiye kızışmak olur mu? Ben senin kızışmanı aldım. Hareketleri öğrendi. Şimdi başka dişi kediye saldırıyor. Olur mu öyle? Hmm, bravo kedi. Aferin. Dişi kedi dişi kediye atlar mı? Yani jimnastik olarak belki. Bravo kediler, bravo. Hmm. Birbirinizin vücudunu tanıyın bakalım. He. Hareketleri öğrenin bakalım. Değil mi kedi? Bravo. Hmm. Olay bu. Aferin kediler. Çuku çuku.